Evet, organik kimyayı küçük küçük shortslarla tekrar edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu girenlerinde sekonder alkol olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. KMnO4 gibi yükseltgeme aracıyla ne oluşturabilirim? Sekonder alkol yükseltgenirse keton oluşur. Zaten şuradan da gör lütfen, hidrojenleri azaltacaksın ve pi bağ oluşacak. İşte keton çıktı. Primer alkol yükseltgenirse ne oluşur? Aldehit. O da yükseltgenirse karboksil asit, harika ama glikoz zimas ayıracıyla fermente ediliyor arkadaşlar. Etil alkol oluşmaz mı? Evet. Ve bir de karbondioksit çıkıyor buradan. Sodyum ve kloru ayrı ayrı görüyorsan tepkimelerde lütfen onları birleştir. Sodyum kloru. Geri kalanı da yapıştırırsan, yani yer değiştirme olursa olur bize alkol. Peki. Bunun aldehit olduğunu görüyorsun fonksiyonel grubunu, değil mi? Tollens ayıracıyla tepkimeye girer mi aldehit? Evet. Ne oluşur? Kendini yükseltger karboksil asidi oluşturur. Bu esnada gümüş iyonu da gümüş aynası olarak açığa çıkar. Unutmak yok bu tepkimeleri.